Evet matematik severler, matematik dostları, size çok güzel bir soru getirdim ama gerçekten çok güzel bir soru. Yine internet, sosyal medya, Facebook gruplarında çok bazen, çok sık demeyeyim, karşılaşıyoruz. Çok güzel bir çözümleme yapacağız. Bazen o çocuklar, gençler videonun altına yorum yapıyor. Hocam bu işte müfredatta yok, bu üniversite sınavında çıkmıyor. Arkadaşlar bizim kanalı yurt dışında da çok sayıda izleyici var. Matematik Türkiye'den ibaret değil. Efendime söyleyeyim, MEB de bugünün programı. Yarın bunlar aşağıya da inebilir, yukarıda çıkabilir. Dolayısıyla üniversiteye gidene kadar değil, yani köprüye geçene kadar değil, matematik bir sevdadır. Efendim her zaman söylüyorum. Eğer bilimi ve matematiği çocuklara sevdirebilsek uyuşturucunun kralından böyle bir haz alınmaz. Bu gerçekten büyük bir zevktir. Şimdi öncelikle soruya dalmadan önce şöyle yapalım. Bir durum analizi yapalım. Bir analiz yapalım. Bazen seçenekleri %50'ye düşürüyorsun. Bazen tek seçeneğe çıkıyor. A, B, C eşitse, A eşit, B eşit, C ise sonuç nasıl bir şey bizi bekliyor? Muhtemel işlem hatası yaparsak kontrol ederiz diye bir işleme girelim. O zaman ne olur? Zaten bu 3 sayısı tesadüfi değil burada. Daha bu birinci yaklaşımdan anlıyorsun. O zaman A, B ve C. A, A, A olarak. O zaman 3 tane A üzeri x bölü 3 üzeri 1 bölü x. 3'ler sadeleşti. A üzeri x çarpı 1 bölü x. Bu da ne çıktı? A çıktı. Ne zaman? Bunlar birbirine eşitse bunun sonucu, yani buradan çıkacak sonucun bir A ile ilintisi olacak. Ama nasıl bir ilinti olacak bakacağız. Bu bizim için bir referans olsun. Evet. Yani siz burada matematik usullerini öğrenin. Yani diyeceksiniz birçok öğretmen arkadaş, benim üniversite arkadaşım, ya Necmettin Hoca aynı fizik bölümü İstanbul Fizik okuduk, beraber okuduk. Sen bunları nereden biliyorsun? Bir başka akademiye gitmedim, yurt dışında eğitim almadım. Şudur budur, uzaydan kimse gelmedi. Bugünlerde lise arkadaşımın abisiyle tanıştık. Sonradan öğrendim onun bizim lisede arkadaşımız olduğunu. İşte biz lisede çok münazara yapardık bunlarla. Çekişmeli bir zaman dilimiydi. Kendisi böyle bayağı bir sol tarafa mensup bir kız arkadaşımız. Diyor hocam sen <laughs> böyle hani İlmülatiden mi öğreniyorsun falan gibisinden şey diyordu. Hoca sen diyor FEM'e gidiyordun. Sana bunları şeyden mi öyle cemaatten mi şırınga ettiler veya çiple yüklediler? Öyle bir şey bilmiyorum var mı yok mu? Dedim FETÖ'cüler hep Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de. Ben değil sensin İngiltere'de. Tabii gülüyor. Şimdi Arkadaşlar bu soruyu çözeceğiz. Dedik ya bu bize tesadüf olarak verilmiş. Şimdi eksponansiyel açılımı hemen aklıma geliyor. Ne yapabilirim? Şunu bir arkadaşlara bir hatırlatalım. Bak, bunu çok sık kullanıyoruz. E üzeri x Taylor açılımı e üzeri x artı x kare bölü 2 faktöriyel artı x küp bölü 3 faktöriyel artı nokta nokta. Şimdi onu ona benzeteceğim. A üzeri x nasıl giderim ben ona diye düşünüyorum. E üzeri ln a üzeri x yazarsam kim bana ne diyebilir? Buyurun. Zaten bu, görme bunu. A üzeri x'tir bu zaten. O zaman x yerine artık ln a üzeri x gelmiş. Yukarıda x gördüğüm yere bunu yazarsam 1 artı x gördüğüm yere ln a üzeri x bir tane yazayım. Artı ln a üzeri x'in karesi bölü 2 faktöriyel artı nokta nokta. Biz çok küçük değerlerde x üstteki ifade çok küçükse şu terimleri genel olarak sıfır alıyorduk. Şu ikinci, üçüncü diğer terimleri sıfır alıyorduk. Dolayısıyla bunlar giderse a üzeri x yerine şunu yazarım, onun dengi yerine bunu yazarım. Dolayısıyla o zaman bunun yerine yazacakmışım. 1 artı ln a üzeri x. B yerine 1 artı ln b üzeri x. C yerine hakeza 1 artı ln c üzeri x bölü 3. 1, 2, 3 bölü 3. O zaman 3 bölü 3'ten ilk etapta 1 artı ln ax, bx ln operatörünün özelliği şu üçünü değil mi? Ln çarpmaları toplama şeklinde yazabiliyordu. O zaman ben ln ax çarpı bx çarpı cx şeklinde yazabilirim. Hocam bunu böyle yapacağına, bu x'leri parantezin dışına at. Doğru mu? Budur. Yalnız bu 1, 2, 3, 3'e böldük ama bu 3 aynı zamanda ln'lere de ait. Bak burada unutuyoruz. Şurada 1 bölü 3'üm var. O zaman yine şu ifadeyi gel şuna benzet. Şu iki terime benzet. Ne oldu şimdi burası? Şu alt tarafı sileyim kendime yer açmak için. Evet. Şimdi burası ne oldu? Nerede kalemimiz? Şu. Bunun yerine artık, bunun yerine bir artı olarak e üzeri 1 bölü 3 ln a b c üzeri x.
Onun da üstünde ne var? 1 bölü x. Hatta x'in sıfıra gitmesi hiç ilgilenmedim bile. Dikkat et. Gerçi bunları böyle yazdım da aslında söylemiş oluyoruz. Diğer terimlerin düşme sebebi. Üzeri 1 bölü x. Dolayısıyla dikkat kesilirseniz şunlar üst kuvvetler birbirini götürür. O zaman sende ne kaldı? E üzeri 1 bölü 3 ln A çarpı B çarpı C. Şu 3 kaldır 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 kaldır. Şuraya 1 bölü 3 olarak yaz. E ln E zaten bunu görmedin. O zaman sonuç A çarpı B çarpı C 1 bölü yani küp kök 3. Bir de kontrol edelim. Özür, şurayı güzel yazalım. Herkes görsün şöyle. Küp kök 3. Ne demiştik? A, B, C'ye eşitse sonuç A çıkacak. A, A, A. A, A kare, A küp. A küp kök, kök, küp kök dışına A olarak çıkar. İlk başlangıçta verdiğimiz test kriterimiz de doğrulanmış oldu. Arkadaşlar bu videoların değerini bilin. Anladınız, siz mesajı aldınız. Adamın canını sıkmayın falan filan. Inter Milan.